Evet arkadaşlar, şu an karşınızda farklı bir markayla çıkıyorum. Bakın Luxpro. Ee, bildiğiniz bir marka değil. Ee, biraz e, gerilerde kalmış gibi gözükse de çok kaliteli ürünleri olan, e, bakın burada Lifetime Warranty, yani ömür boyu garanti verebilen bir Amerikan firması. üç yüz doksan lümenden bahsediyor vesaire. Şu şekilde sıfır alındı arkadaşlar. E, bunu açacağız, güzelce tanıtacağız. Bakalım şaşırtacak mı? Son dönemde deprem çantaları için pilli ve kaliteli fenerler istiyorsunuz. Duyuyorsunuz, duyuyorum çünkü bunlardan bu şekilde bir talep geliyor bana. Ben de pilli ve kaliteli fenerlere bazı konularda yöneldim. Sizlere bunlardan çokça tanıtacağım arkadaşlar. Bu da güzel bir fener. Takip edin.
Evet, şimdi arkadaşlar Luxpro'muzun tanıtımına geçelim. Ee, kutumuzu açtık. Kutu da değil, blister. Blisterimizi açtık. Fazla da parçalamadan açmaya çalıştım. Bunu böyle çıkartabildik. Ee, şimdi fenerimizi kenara koyup ne yapalım? Ee, blisterde neler yazıyor? Bakalım, birazcık tanımaya çalışalım. Şimdi bakın, e, burada L P modeli demiş. L P on otuz üç V iki. E, Luxpro zaten fokus olduğu, yani fokuslanabilir, zoomlanabilir bir fener. Ultra low modda kırk saat, güzel bir süre. üç yüz doksan lümen zaten. Try me olayı çok güzel. Buraya koyuyorsunuz. Buradan deniyorsunuz arkadaşlar. Bastığınız zaman hani fener hiç çalışıyor. E, feneri satın almadan da en azından çalışma modlarını buradan görüyorsunuz. Bu güzel bir olay. Fena değil. Hani satışlarda biliyorsunuz zaten ürün Amerikan ürünü bahsedeceğim. Böyle tezgahta dururken ya da askılıkta dururken denemeniz var. Bu güzel bir olay. Hoşuma gidiyor. üç tane A A A bataryayla çalışıyor. E, bunu da biliyoruz ve e, sürpriz de var onun. Onu da söyleyeceğim. üç yüz doksan lümen bu boyut için hiç fena değil. Şöyle gelelim, özelliklerinden nelerden bahsetmiş. İşte, e, bastığınız zaman kapatıyor, açıyor. E, ve, e, üç saniye içerisinde de, e, dönüyorsunuz. Yüksek, e, orta ve ultra low olarak dönüş yaptırıyor size. E, bir de gizli strobe var. E, gizli strobe da şu şekilde üç saniye boyunca basılı tutuyorsunuz. Onu da anlatacağım. Sonrasında da zaten ileri geri de fokus yaptığını söylüyor. Bakın üç yüz doksan lümen iki saat kırk saat, e, ultra low'daydı. iki saatte, e, ne diyor? Yüksek modda güç veriyor ki çok iyi. üç tane A A pilin, A A A pilin kırk saat çalışması. yüz yirmi üç metre demiş, yeterli. E, bir metre drop ve, e, yağışa da dayanıklı. I P seviyesi vermemiş ama I P elli dört olma ihtimali yüksek arkadaşlar. Hatta buralarda bir I P seviyesi görürsem size de söyleyeceğim ama ben bir I P seviyesi burada göremedim. Burada gördüğünüz gibi, e, ürün Amerikan ürünü, e, fabrika Çin'de ama, e, marka dizaynı Amerikan markası, e, üretiyorlar. E, sağlam üretiyorlar ve güzel taraf bu. Şurayı görün, bakın ne diyor? Lifetime warranty. Yani burada, e, ömür boyu bir, e, garantiden bahsediyor. Bunu biraz araştırdık. E, İngilizce bilen, iyi İngilizce bilen bir arkadaş var. O sağ olsun araştırdı. Biraz şey yapıyorlar. Sağa sola böyle çeviriyorlar. İşte şurası şöyle olmazsa garanti, burası böyle olmazsa garanti gibi ama sonuçta bir garantileri var. Bu da güzel bir olay. E, yani bu da kalitesinden bahsediyor. Şimdi Luxpro'yu niye tanıtıyorum derseniz, Arkadaşlar hani o kadar çok marka ve o kadar çok marka ismi var ki hangi markaların daha kaliteli, hangi markaların daha az kaliteli ya da işte buna bu fiyat verilir mi ya da niye pahalı ya da niye ucuz demeyin. Bazı markaların modellerin e, bilin, e, kalitelerini bilin diye anlatıyorum. E, burada e, Luxpro'da Amerikan markası, kalitesi yeterince yüksek. E, birazdan bahsedeceğim. Bakın burada Tac Grip denilen bir sistemleri var. Kendi patent sistemleri. Onlardan da bahsedeceğim. Yani e, genelde bu tarz e, bir, bir tek ürünleri Türkiye'de de bulamayacağınız, belki işte ben denk geldim ama başka yerlerde denk gelebileceğiniz ürünleri tanıtmaya da aralarda böyle e, çalışıyoruz diyelim. Anlatacağımız burada bu. E, fenerimize geçelim. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar fener e, zoomlu, ileri geri yapabiliyorsunuz ve buradaki hissiyat güzel. Biraz sert açıkçası, yumuşak değil, biraz sert ama hissiyatı güzel. E, şöyle gördüğünüz gibi içinde zaten ledini görüyorsunuz. Zoom şekli de böyle. Bundan da bahsedeceğiz. E, hemen öncelikle pil kapağını açalım. Bakın pil kapağını açmak bile bir e, kalitesini hissettiriyor bize. Burada gördüğünüz gibi O-ring e, ve üç tane de Luxpro'nun kendi kullandığı alkalin pil. Buradan tekrardan koyuyorsunuz. Yani şuradaki pil aparatının kalitesi bile size fener hakkında e, bilgi verebiliyor arkadaşlar. Bunu buraya koyduk. Bakın yine yaylı bir sistem. Buradan geri kapağımızı şöyle telefondan baktığım için zorlanıyorum. Kapağımızı rahatça takabiliyoruz. Bir kalite hissiyatı burada var. Bakın tak grip dediği arkadaşlar şuradaki plastik malzeme. Elinizden kaymıyor. Ee, kendi patenti olduğunu söylüyor ki söylüyorsa öyledir. Tak grip diye Luxpro'nun kendi patenti var. Luxpro'nun sitesine girerseniz birçok fener var. Orada da yine bu şekilde tak grip'i, şu silikona benzer malzemeyi kullandığını göreceksiniz arkadaşlar. Eli kaydırmıyor ve e, kasa hissiyatı çok iyi arkadaşlar. Yani kütük gibi sağlam bir kasa. E, muhtemelen yine alüminyum alaşımlıdır. Sertleştirilmiş bir alüminyumdur. Kaplaması vesairesi vardır. Ama e, ben beğendim yani. Şöyle al, benim aldığım fiyata ve e, kalitesine göre çok iyi oldu. Onu söyleyebilirim. Fener'in bir güzel özelliği daha var. Nedir arkadaşlar? Gördüğünüz gibi arkadan tuşlu ve elektronik switch'li arkadaşlar. Yani çıtıt çıtıt diye aç kapa yapmıyorsunuz ama elektronik olarak basıyorsunuz ve zamana bağlı değişimler yaşıyorsunuz. Onda nedir? Şimdi bakın bastım, en yüksek modda açıldı. üç saniye içerisinde sürekli basarsam modlar arasında geçişi yaptırıyor, sonra kapatıyor. Bastım, kullanıyorum. üç saniye geçti aradan. Yani biraz baktım etrafa. üç saniye sonra bastığımda da kapatıyor. Tekrardan modları dolaşmak zorunda kalmıyorsunuz. İşte elektronik switch'in son dönemlerde devreye girmesinin sebepleri o. Bir de uzun süreli bastınız arkadaşlar, bakın.
Strobe'a devam ediyor. Bastınız, strobe'u kapatıyor. Ama bu saatten sonra sürekli strobe. Bu da aslında güzel bir olay. Siz strobe'u ayarladınız. Strobe'la gitmek istiyorsunuz. Bir taktik fener gibi. Bastığınız anda strobe'a devam eder. Basarsınız kapatır. Bastığınız anda strobe'a devam eder. Basarsınız kapatır. Normal moda nasıl geçeceksiniz? Uzun süreli basıyorsunuz yine üç saniye kadar normal moda kendini geçiriyor. Bastıktan sonra da yine modlar arası geçişleri fener yaptırıyor arkadaşlar. Güzel yani, e, bu tarz bir fener için strobe'u koyması, gizli bir strobe koyması ve bunu da e, sabite odaklaması. Yani üç saniye sonra yaptınız böyle strobe'a geçti. Bastınız kapandı. Bu saatten sonra sürekli strobe yapması da güzel bir olay. Strobe'la gitmek istediğinizde önden planlayabilirsiniz. Şimdi biz bunu yine standart moduna getirelim. Şimdi gördüğünüz gibi geniş açısı aman aman süper değil ama kötü de değil arkadaşlar. Bakın. Zoom'u zaten yeterli. Ya bu, bu fener için ben üç yüz doksan lümenlik bir fener için müthiş şeylerden bahsetmeyeceğim. Ama e, geniş açısı da yeterli. Zoom'u da yeterli. Atım mesafesi yüz yirmi üç, zaten ondan bahsedeceğim. Sahada da neyle kıyasladım derseniz haksızlık oldu. Ledlenser'la kıyasladım. Boyut olarak da biraz farklı. Ama burada bir Ledlenser'da dört yüz yirmi lümen var. Daha ufak bir led. Burada üç yüz doksan lümen biraz daha büyük. Tabii kafa çapları oranları farklı ama yani şöyle diyeyim, burada bir yüzde otuz otuz beşlik bir kayıp var zoom'da. Ledlenser'da ne var derseniz Ledlenser'da yüzde yüz tamamını, yani aldığı, açtığınız zaman buradaki dört yüz yirmi lümenin tamamını zoom'a verirken e, yani Luxpro'da böyle bir kalite yok arkadaşlar. Zaten yani bu kalitesiz olduğu anlamına gelmiyor. E, bu optik zoom'da e, nasıl diyeyim size, kandeleyi oluşturabilecek, yani gücü düşürmeyecek bir birkaç tane firma var. Bu da işte Ledlenser'dır, işte tanıttığım Suprabeam'dir. İşte e, Amerikan yine bir Quast markası var. Muhtemelen odur, daha test edemedim. Ama onun haricindeki Nebo'dan tutun da birçok e, fener markası, zoomlu fener markası zaten zoom yaptığında e, gücü maalesef e, yitiriyor ya da kayıp e, sağlıyor. Burada Ledlenser zaten aşırı başarılı. Sahada da e, Ledlenser bayağı bir fark attı. O ayrı bir konu. Ama testi Ledlenser'la yaptık P beş R ile. Şimdi gelelim e, sürpriz tarafına. Bakın arkadaşlar, biz bunu üç tane A A A pille kullanacağız. Deprem çantanıza attığınız üç tane A A A pil müthiş. Her yerde bulabileceğiniz ya da yedeklediğiniz on tane de yanına yedek attınız. on yıl boyunca artık biliyorsunuz kaliteli piller kendisini koruyabiliyor. Ama ben bunu çıkarttım. Her zamanki gibi ne yaptım? Aldım bir tane on sekiz beş yüz pil. Bir de geniş kalacak diye buralara bir iki tane lastik taktım. Bunu içine attım arkadaşlar. Dedim hani bir aparatı da gerek yok galiba. Çok da güzel boyut olarak bir hesap var. Bunu aldım.
Böyle taktık. Sizler için dedim yanarsa yansın, sorun yok. Bastım arkadaşlar. Müthiş çalıştı. <laughs> Hiçbir sıkıntı yok. Gördüğünüz üzere fenerimiz şarjlı olarak on sekiz beş yüz pille de çalışıyor. Zaten bu feneri edinmek isteyenler ki bulmak çok zor Türkiye'de, benden almak isteyenlere isterseniz on sekiz beş yüz pilde vererekten opsiyonunu, onu da opsiyonunu sunaraktan vereceğim arkadaşlar. Bunu da bilginiz olsun. Güzel oldu. Ee, ne yaptı arkadaşlar? Ben ölçümleri söyleyeyim. Ekrana da yansıtacağız zaten. Ee, üç bin altı yüz yetmiş beş kandela veriyor. Ee, ve yüz yirmi bir metre buldum. Normal şartlarda kendisi arkadaşlar gördüğünüz gibi yüz yirmi üç metre vermişti. Ben yüz yirmi bir buldum. Ne ile? üç tane A A A pil ile. Ama e, on sekiz beş yüzü taktıktan sonra ne oldu derseniz dört bin yüz yirmi beş kandelayla yüz yirmi sekiz metre buldum. Arada inanılmaz bir fark yoktu. Ee, yani pilimin de doluluğundan çok da emin değildim ama ya yüz otuz metre olarak düşünün, yüz otuz beş metre olarak düşünün, çok da fazla fark etmeyecektir. Ama fenerinizi şarjlı olarak elinizde bir tane üç nokta yedi voltluk pilleri şarj eden bir şarj aleti varsa, e, fenerinizi şarjlı bir şekilde de kullanabilirsiniz. Yani elinizde bir tane on sekiz beş yüz pil vardır. E, bununla şarjlı kullanırsınız. Deprem çantası içinde, e, dediğim gibi pillerinizi depolarsınız. İşinizi çok rahat bu fenerle görebilirsiniz arkadaşlar. Fener böyle. E, çok fazla e, anlatılacak bir tarafı yok zaten. Sahaya geçeceğiz. Sahada da görürsünüz. Şu tak grip güzel bir olay. Kaliteli. Şurada da gördüğünüz gibi bir halka gibi var. Burası böyle biraz dönüyor. Bakın halka gibi yapmışlar. Luxpro'yu yazmış buraya. Yani fener kaliteli arkadaşlar. Ama zoom başarısı derseniz dediğim gibi birkaç firma, Ledlenser'dı, işte Suprabeam'di, Koas'tı, birkaç firma haricinde bu tarz zaten e, zoom'da başarı sağlayan firma yok. Bu da standart diğerleri gibi e, yüzde otuz, yüzde otuz beşe yakın kayıp ister istemez veriyor. Ama çok fark ediyor mu? Fark etmiyor. En güzel taraflarından biri bahsediyorum elektronik switch. İkinci olarak gizli bir strobe koymuş olmaları ve bu strobe'u sürekli bastığınızda devam ettiriyor olması. Bu da güzel. Ardından tekrardan normal standart moda da geçiyor olmanız Fener'de güzel bir katkı olmuş. Tak grip'te güzel bir olay, kalitesi güzel bir olay. Ekstradan on sekiz beş yüz pille çalışması çok güzel bir olay olmuş. Bu kadar diyelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sizler için e, fenerleri test etmeye devam edeceğim. Takipte kalın arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın lütfen.
Arkadaşlar sahamıza geldik. Şimdi Luxpro e, L P üç yüz doksanı test edeceğiz. Öncelikle arkadaşlar geniş açısında en yüksek modda şöyle bir açmak istiyorum. Bakın önünüzü çok rahat aydınlatacak şekilde üç yüz doksan
lümenlik bir güç sunuyor. Şöyle on metrelik ağaçlarda, karanlık bölgelerde yaklaşık olarak yirmi yirmi beş metreye kadar da size önünüzü gösterecek kadar aydınlatıyor arkadaşlar. L P üç yüz doksan Luxpro. Fena değil. Yani, ee, dediğim gibi tabii ki inanılmaz başarıları yok. Zaten ona göre de bir fiyatı var. Ona göre de bir, e, yapısı var. Şöyle gördüğünüz gibi elli metrede karanlık ağaçları çok rahat bir şekilde aydınlatacak gücü de bize sunuyor. Zoom yaptıktan sonra üç yüz doksan lümende bakın. Şu taraflar altmış metre, arkadaki ağaçlar altmış metreden biraz daha fazla arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Şuralar zaten elli metrelik ağaçlar. Rahat bir şekilde burada da on beş metre kadar bir uzaklıkta ağaçlar, buralarda on metre arkadaşlar. Yani, e, Luxpro trekking yaparken işte outdoor'da işinizi görür. Müthiş değil. Tamamen böyle ağır bir outdoor kamp için, e, büyük geziler için biraz zor olabilir aydınlatma gücü ama standart yürüyüşleriniz, minik yürüyüşleriniz için, köydeki işleriniz için, özellikle anlatırken dediğim gibi deprem çantası için güvenilir, kuvvetli, yeterince kuvvetli, yani kendi içinde kuvvetli, deprem çantası adına kuvvetli bir fener olmuş. Başarılı. Şöyle kapatalım şimdi. Orta modda bu şekilde, orta modda yürüyüşte yine önünüzü aydınlatacaktır yakın yürüyüşlerinizde. Düşük moda alalım. Düşük modda da kamp içinde arkadaşlar ya da evin içerisinde bir şeyler ararken çok rahat işinizi görecektir diye düşünüyorum. Bakın şimdi yine tekrardan yüksek lümen alalım. üç yüz doksan lümene ve zoom'umuzu yaptığımızda karanlık bölgedeki ağaçları da ne şekilde aydınlatabildiğini siz de görün istiyorum arkadaşlar. Yeterli. Benim gözümde gerçekten yeterli bir alanı aydınlattığını söyleyebilirim. Bakın şöyle alttan da tutarsam daha rahat da göreceksiniz. Şimdi neyle e, kıyasladık derseniz arkadaşlar, biz bunu e, Ledlenser <laughs> P beş R ile kıyasladık. Tabii ki P beş R biraz e, haksızlık olacak. Hem dört yüz yirmi lümen hem de e, Ledlenser'ın e, zoom kapasitesi, zoom şekli apayrı bir dünya. Bakalım Ledlenser dört yüz yirmi lümende Luxpro'ya göre ne yapacak? Aradaki tabii ki siz şey farkını da görün. Zoomlamanın ne kadar fark ettiğini de görün istiyorum. Şu an Ledlenser dört yüz yirmi lümende geniş açıda ki daha büyük bir geniş açısı var. Geniş açıda bile daha büyük bir fark attı. Şöyle zoom attığımızda da zaten ortalıktaki farkı siz de rahatça göreceksiniz. Yani tamamen zoom'a verebiliyor. Biraz daha geniş atmasına rağmen bakın bütün kandeleyi zoom'a verebilmek böyle bir özellikle iş görüyor arkadaşlar. Şu netlemeyi biraz daha rahat yapalım. Evet. Siz de aradaki farkı bu denli görmüş olacaksınız P beş R'de. P beş R ile arkadaşlar gerçekten minicik bir aletle bütün yürüyüşünüzü halledersiniz diye düşünüyorum. Tabii ki e, ağır işlerde çok yeterli olmaz ama P beş R harika bir alet boyutuna göre. Şöyle ona da bakın diyorum. Şimdi Luxpro'yu tekrardan çıkartalım ve böyle ufak ufak bir e, geniş açısında gezelim.
Bakın arkadaşlar, çok rahat. Yani ön gösterme şu an hele ki yüksek lümende önümü çok rahat gösteriyor. Hiçbir e, hani göremediğim önümde göremediğim bir sıkıntı ben yaşamıyorum. Rahatlıkla etrafımı görüyorum. Evet, böyle karanlık bölgedeyiz bir de arkadaşlar. Parlaklığın bize geri dönmediği bölgedeyiz. Buralarda bu şekilde size görüntü gösterebilirim. Şöyle devam edelim yolumuza. Hatta bir orta lümene geçelim. Orta lümende de aynı şekilde yürüdüğünüzde önünüzü aydınlatacak kadar rahatlık sunacak. Bunda da bir problem yok. Yani ağaçlık ortamlarda, orta lümenlerde de gezebilirsiniz diyorum size arkadaşlar. Bir de zoom'unu tekrardan alayım. Zoom ve yüksek lümende bakın. Şöyle yüz metrelik karanlık ağaçlara da ufaktan da olsa bir vurma yapıyor. Müthiş bir parlaklık yok ama tabii ki bu öyle binayı görüyorsunuz. Bina parlak olduğu için iki yüz metrelik binada yaklaşık yüz elli iki yüz metrelik binalarda da geri dönüş alırsınız. Luxpro böyle. Ee, kalitesi çok iyi. Zaten anlattım size. Fiyatına göre ki Türkiye'de çok fazla bir satışı yok ama benim e, aldığım fiyata göre çok çok iyi bir deprem çantası için bulunmaz nimet. Ben beğendim. Şurada bir ne var? Kuş kalktı ama ne kalktı, yarasa galiba. Böyle arkadaşlar, çok fazla da e, derincesine anlatmaya gerek yok. Siz buradan e, anlamışsınızdır. Bu feneri edinmek isterseniz de bana dönün. Hiç fena olmamış, deprem çantası için kaliteli bir feneriniz olur. Hem şarjlı hem pilli arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.